And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Mert ben.
Ben de Yağmur.
Biz e, aslen Sivaslıyız. Antalya'da yaşıyoruz. Ben çalışıyorum, gümrükteyim.
Ben de ailemle çalışıyorum, toptancıyız.
Antalya'da yaşama devam ediyoruz.
Ee, maceranız nasıl başladı? Bu kararı nasıl verdiniz?
Şimdi maceramız biz, yani ben daha doğrusu sürekli otostopla kamp yapan, çadırla gezen bir adamdım. Ee, Yağmur hayatıma girdikten sonra beraber kamplara gitmeye başladık. Daha sonrasında bir tane arkadaşımız var Mustafa Dede diye. Onunla tanıştık. Onda karavan merakı çok fazlaydı böyle. Çok çevresi vardı karavancı. Bizi de onlarla da tanıştırdı. Sohbet muhabbet ettik. Onlar da tam zamanlı karavanda yaşıyorlardı. Baktık böyle hayatları çok hoşumuza gitti. Yaşam tarzları çok hoşumuza gitti. Ondan sonra bir gün böyle yine onlarla oturup sohbet muhabbet ederken Yağmur'dan bir teklif geldi bana. Ya dedi biz de mi karavan yapsak dedi. Arkasından karavan yapmakla yetinmeyelim, yaşasak mı tam zamanlı dedi. Ben inanılmaz mutlu oldum tabii. Bir de bir kadından bunu duymak ekstradan mutlu ediyor. Çünkü herkesin yapabileceği bir şey değil. Ee, öyle karar verdik ve neler yapabiliriz diye başladık araştırmaya Yağmur'la. Öyle serüven başladı bizim için.
Peki karavandan önceki hayatınız nasıldı?
Valla karavandan önceki hayatımız odun gibi geçti. <laughs> Hiçbir şey yoktu. <laughs> Sıradan, normal rutin işine, işine giden gelen insanlarız. Şimdi de gerçi değişen çok bir şey yok ama en azından hayatımızda büyük bir farklılık var. Yürüyen bir evimiz oldu yani. En büyük avantajı o oldu bize.
Ne zamandır burada bir yaşam sürüyorsunuz?
Ne kadar oldu hayatım?
E, Temmuz'da evlendik biz geçen yaz. Eee, evlendikten iki hafta sonra falan yerleştik. Ağustos ayında yerleştik. Yaklaşık sekiz buçuk ay oldu. sekiz buçuk aydır tam zamanlı yaşıyoruz.
Peki bu yaşantınızda mutlu musunuz? Ee, herhangi bir zorluğu var mı karavanın?
Valla ben erkek olarak e, dış işlerden sorumluyum. Yağmur iç işlerden sorumlu. Bizim için bir problem yok. Çok da mutluyuz. E, mesela biz karavanı geçiş hikayemizde başlangıcında nişanlandık. Nişandan gelen paralarla otobüsü aldık. Otobüsü aldıktan sonra e, Covid oldu Yağmur. Sonra ben de doğal olarak karantinaya girdim. O süreçte Yağmur karavanın iç çizimini yaptı. Ondan sonra düğüne kadar karavanın içerisi bitirildi. Ve gelin arabası olarak ilk kez kullandık. Görüşürüz abi. Ondan sonra e... <laughs> ondan sonra e, şey yaptık. E, gelin arabası yaptık. Balayına gittik, geldik ve tam zamanlı karavanda yaşamaya başladık. Yani belki Türkiye'de e, var mı bilmiyorum. Hani hiç evlenip de hiç ev tutmayıp direkt karavana yerleşen başka bir çift var mı bilmiyoruz. Ama biz verdiğimiz karardan mutluyuz diye düşünüyorum.
Evet, mutluyuz. Yani zorlukları var tabii. Güneşsiz havalarda elektriğimiz olmuyor. Yani en büyük zorluk bu. O da kışın. Yani çok gelip geçici bir süreç. E, çamaşır problemi var. Onu da ailelerimize götürüyoruz. Bir hafta Mert'in ailesine, bir hafta benim aileme götürüyoruz. Onun dışında bir problemimiz yok. Yani dışa bağımlılığımız sadece çamaşır yıkamak diyebilirim. Onun dışında her şeyimizi zaten karavanda yapabiliyoruz.
Ee, peki normal bir ev yaşamından ziyade hani karavandaki yaşamla arasındaki farkı anlatır mısınız biraz?
Hı hı. Karavan yokken hani eve çıkacağız modunda düşündüğümüz dönemde yani şuna gerçekten dikkat ettik. Bir evli çift, yeni evlenecek çift ev dizeceği zaman evin yüzde altmışına yakını misafir için diziliyormuş. Biz onu anladık mesela. Bu bizim e, hiç hoşumuza gitmedi. Yapılan masrafların yüzde altmışı misafire. Ya dedik ki biz buranın yüzde kırkını kullanıyoruz. Hani niye bu kadar çok masraf yapıyoruz? Ve böyle araştırmamızda baktık. Nereden baksanız yüz yirmi yüz otuz bin lira. Hani biz evleneli bir yıla yaklaştı. sekiz dokuz ay oldu. O zamanlar yüz yüz yirmi bin liraya evi diziyordunuz. Kirası, depozitosu falan onlar haricinde. Ve bize çok boşa gitmiş bir para gibi geliyordu. Onun yerine o paranın hepsini karavana kullanıp kendi istediğimiz dizaynda yapıp tam zamanlı yaşamak eve göre çok avantajlı oldu. Şimdi gezen bir evimiz var. Ee, istediğiniz yerde uyanıyorsunuz. Yani ev, bir evde sabitsiniz dört duvar arası. Ama biz yarın denize sıfır bir yerde penceremizi açıp kahvemizi içebileceğiz. Evde olmaktan en büyük farkı bu tabii.
Bir de ev yaşantısında yani evi dizdiğiniz süreç, yıllarca verdiğiniz kira, günün sonunda aslında elinizde hiçbir şey yok baktığınızda. Ama bir karavan yaptığınızda, e, günün sonunda sizin karavanınız var ve her geçen gün daha değerli oluyor. Hani bu da göz önüne alınabilir. Yani aslında yatırım gibi. Hani ev almak yerine karavan almak herkesin bütçesine göre denebilir.
Yani biz araba dahil mesela iki yüz elli bin liraya mal ettik bu karavanımızı.
Ee, o fiyata bir ev alamazsın. Artık Antalya'da hele hiç alamazsın. Şu anda milyonlar konuşuyor en kötü evde yani. Bir de kiraya çıkacaksın. Evi dizeceksin. Ev sahibi diyecek ki Almanya'dan oğlum geliyor, evi boşaltın diyecek. Oradaki evi, eşyalarını başka bir eve taşındığı zaman yine çoğu boşa gidiyor. Kırılıyor, bir şey oluyor. Tekrar alıyorsun falan. Bunda Allah korusun kaza yapmadığın sürece hiçbir problem yok.
Ee, peki tuvalet, duş, dediğiniz gibi çamaşır, e, elektrik ihtiyacınızı nasıl karşılıyorsunuz?
Hı hı.
Elektriğimizi güneş panellerinden sağlıyoruz. Ee, yukarıda dört tane üç yüz otuz watt güneş panelimiz var. bir nokta üç kilowatt elektrik üretiyoruz aslında, bin üç yüz yirmi kilowatt. Ee, bu da birçok ihtiyacımızı karşılıyor. Yani zaten çamaşır makinesi yok. Ee, akülerimiz var. Ee, güneşten aldığımız elektriği aküde depoluyoruz. iki tane iki yüz amper. Televizyonumuzu kullanabiliyoruz. Ee, ısıtıcımız var ve bastomuz aküyle çalışıyor. Aynı zamanda yakıtla çalışıyor. Ee, şofbenimiz var. Şofben elektrikli şofben aslında ama onu gazlı şofbene çevirdiğinizde aküye de bir bağlantısı var. Aküden ete-, ateşleyerek. E, o şekilde yani bütün elektrik, e, sistemimiz güneş panelleriyle karşılanabiliyor. Yani telefon şarjları, laptop şarjları, el blenderı, mikser, televizyon, e, yani her şey, şu an kullandığımız ses sistemi, her şeyi sağlayabiliyoruz güneş enerjisiyle.
Güneş bizim her şeyimiz yani.
<laughs> Evet.
Güneş, biz mesela gölge bir yere arabayı park edemeyiz.
Evet.
İlla açık bir arazi olması lazım ki tamamen o güneşin ışınlarını alalım paneli. Bizim en büyük kriterimiz o bir yere gittiğimiz zaman.
Güneş olması, evet, hiç gölgenin gelmemesi.
Ama mesela diyelim ki güneş yok. Antalya'da yaşıyoruz. İşte bir hafta full yağmur yağdığı dönemler de oluyor. O zaman dışarıdan elektrik alabiliyoruz. Yani bildiğiniz telefonu şarja takar gibi karavanı şarja takıyoruz, prize takıyoruz. Böyle bir dış bağlantısı var. beş altı saatte aküleri fullüyor. O da üç dört gün yine götürüyor bizi. Yani karanlık dönemde öyle tutuyoruz.
Ya bu dediğimizi üç dört kez yapmışızdır maksimum.
Aynen.
Onun dışında ihtiyacımız olmadı. Genelde güneş yeterli oldu yani kışın.
ANTALYA iyi bir tercih.
Evet.
ANTALYA karavanda yaşam için mükemmel.
Yazın süper zaten. Yazın hiç elektrik problemi yok. Sadece kışın işte böyle iki ay zorluğu var. O da bir şekilde hallediliyor.
Hı, hiç keşkeleriniz oldu mu burada yaşarken?
Keşkelerimiz, yani ben kendi şahsi adıma konuşayım. Keşkem hiç olmadı. Çok sinirlendiğim dönemler oldu. Keşkelerim hep insanlar üzerinden oldu aslında. Hani yaşantımızdan dolayı değil de. Yani yüzde altmış yetmişe yakın kesim yaşam tarzımızı seviyor, hoşuna gidiyor. İşte geliyorlar, tanışıyoruz falan. Ama böyle bir çekemeyen ya da işte ben burada kaç milyonluk ev aldım, siz burada bedavaya oturuyorsunuz diyen, her gün böyle tartıştığımız insanlar oluyor. Keşkem onların da bizim gibi düşüncelerde olması. Birazcık daha Aynen.
Yani keşke böyle düşünmeseler yani.
Birazcık daha anlayışlı, hoşgörülü ya da işte gelip tanışmaya meyilli olan insanlar olsa ya da siz kimsiniz, niye böyle bir şey yaptınız diye gelseler, e, bizim onlarla anlaşmamız daha kolay olacak. Eminiz buna. Ama e, onun yerine sürekli şikayet ediyoruz. Biz zabıtaların hepsi tanıyor bizi. Arabayı da tanıyorlar. Geliyorlar, tanışıyoruz, sohbet, muhabbet ediyoruz.
İşte nasıl söylenir mi bilmiyorum ama akşamları bizim çimlere işediğimizi falan diye şikayette bulunmuşlar yani. Yani böyle bir şey yapmamız mümkün mü ya? Yüksek lisans yapmış, ben üniversite mezunuyum, okumuş, kültürlü, nerede neyin yapılması gerektiğini bilen insanlarız. Tuvaletimiz var ama biz onun yerine çimlere yapmayı tercih ediyoruz. Böyle şikayetlerde bulunuyorlar. Hani sırf buradan gidelim diye. Keşkelerimiz insanlar üzerinde yani yaşam tarzımızda değil. Herhalde bu durumla da yüzleşeceğiz bu hayat stilimizde. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people.